Tarih şuuru çok önemlidir. Siz tarih şuuruna sahip değilseniz yaşarsınız aynı şeyleri. Tekrar tekrar yaşarsınız. Söylüyor zaten.
Elhamdülillah.
Acımasızdır, militandır diyor. Yıktık diyor, yıkarız diyor. Onun için diyorum vallahi ben hakkımı helal etmem. Vallahi beddua ederim. Eğer sen o çocuklarla ilgilenmezsen Rabbim senin kıldığın sabah namazını kabul etmez.
Kur'an kursları Cumhuriyet tarihinin en yüksek katılımını yaşadı. iki bin yirmi iki yaz döneminde sadece Diyanet'in kurslarına tam iki buçuk milyon genç katıldı. Şeklinde bir paylaşım.
Yani bir, burada e, iki şeyim olacak. Birincisi elbette biz mutlu oluruz, seviniriz.
Tabii ki.
Rabbim arttırsın.
Amin.
İkincisi ise imamlara yönelik eleştirim olacak. Bakın inşallah imamlara da ulaşır sesimiz. Allah-u Teala size bir fırsat veriyor. Yeni bir nesli inşa edebilme fırsatı.
Evet.
Hele hele bu yaşlarda, küçük yaşlarda bu çocuklara ulaşmak, bunların düzgün insanlar olmasını sağlamak Allah'ın ikramıdır. Bilirseniz bu Allah'ın size ikramıdır. Size yeni bir nesil oluşturma, öğretmen olma fırsatıdır.
Evet.
Ve bir de öyle bir dönemdir ki çocukta mesela üç beş küçük hareketle, küçük dokunuşla mükemmel insanlar oluşturabilirsiniz. Bu küçük çocukları mükemmel, yani küçük hareketlerle.
Hı hı.
Bir çikolatayla çocuğu camiye bağlayabiliyorsunuz. Bir çikolata.
Doğru.
Bakın bunu yapmıyorsanız, yapmayanlar var. Siz var ya, siz sadece maaş alan zavallılar olursunuz. Bunu yapmıyorsanız, bu çocukların elinden tutmuyorsanız, gidip camiye gidiyor, ben görmüşüm yani. Çocuk camiye gitmiş, ilgilenmiyor adam.
Evet.
Kenara çekilmiş, saatini dolduruyor. E, şey, ücret almaya çalışıyor.
Mesaisini dolduruyor.
E, saat başıdır ücretleri.
Evet.
Allah'tan kork, sen öyle bir hesap vereceksin ki. Senin şu an yaptığın hani vatana ihanet vardır ya, bu İslam'a ihanettir. Daha önceki insanlar başka ülkelere, işte Emeviler, Abbasiler, Osmanlılar, İslam tarihine bir bakın.
Hı hı.
Hazreti Ömer dönemindeki fetihler. Niçindi bunlar? Başka bir ülkeye ulaşayım, bir insanın daha imanını kurtarayım. Bir kişi daha Müslüman olsun, bir kişi daha şeytanın elinden kurtulsun, bir kişi daha cehennem cehennem odunu olmasın diye insanlar yerini yurdunu terk etti. Gittikleri yerlerde insan ile te, iman arasında arasına giren zalim otoritelerle savaştılar. Müslümanların kılıçları insan ile iman arasına giren o zalim e, otoritelere yöneliktir. Halka değildir.
Evet.
Sivillere değildir.
Canlarını verdiler. Bir tane aileyi kurtarmak için. Bir baba Müslüman olsun, onun evladı, onun nesli Müslüman olsun diye. Camiye ben gönderiyorum çocuğu, ilgilenmiyorsunuz. Bu utanmazlıktır. İmam da olsa utanmazlıktır. Görevini yapmayanlara söylüyorum. Meselenin bu boyutu oldukça önemli. Görevinizi yapacaksınız kardeşim. Bugünler hep böyle devam etmeyecek. Biz geçmişi biliyoruz. Neler yaşandığını biliyoruz.
Hı hı.
Bugün bahar mevsimindeyken siz eğer bu yavrularımızın elinden tutmuyorsanız Allah belanızı versin. İmam mısın? Ne olursan ol, beni ilgilendirmiyor. Görevini yapacaksın kardeşim. Müslüman gibi görevini yapacaksın. Kaldı ki sen maaş alıyorsun. Mecbursun. Yapmıyorlar. Yapmayanlar var. Yapanlar başımızın üstünde yeri var. Çünkü bakın bu bir iman kavgasıdır.
Evet.
Bu ülkede neler yaşattılar Müslümanlara. İnsanlar Kur'an öğrenmek istediği için çok ağır bedeller ödediler.
Hı hı.
Çok ağır. Kolay değil. Kolay gelinmedi bu sürece. Bundan dolayı bakın iki buçuk milyon çocuk. Ya siz bunlarla zaten birazcık ilgilenseniz, birazcık ilgilenseniz, ben her zaman diyorum, benim neslim şu an onlu yaşlarda, umut bağladım on on iki yaşındaki çocuklardır. Türkiye'nin geleceğini onlar, Türkiye'yi uçuracak çocuklar.
İnşallah.
Bu çocuklarla ilgilenin. Vallahi her gün size beddua edeceğim ilgilenmezseniz. Mecbursunuz. Bu çocuklar Türkiye'nin geleceğini kurtaracak. Şu an on yaşında, sekiz yaşında, dokuz yaşında olan çocuklar Kur'an kursuna, camiye geldiğinde bunlarla ilgilenmeseniz Allah sizin namazlarınızı kabul etmesin. Allah sizin ibadetlerinizi yüzünüze vursun. Sizin ibadetiniz, asıl ibadetiniz bu çocuklarla ilgilenmektir. Bu nesli kurtarmaktır. Bu nesil bizim her şeyimiz olacak. Ama ilgilenmezseniz ne olur? Ha yine diyorum, çünkü hangi ibadetin Allah indinde değerinin ne kadar olacağını biz ölçemeyiz, bilemeyiz.
Hı hı. Evet.
Belki sizin kıldığınız binlerce rekat namaz, üç, üç tane çocuğa yapacağınız bir güzellik kadar sevap şey derecesi için diyorum. Belki Allahu Teala o sevabı o, ya o kadar arttırır, ziyadeleştirir.
Yazmayacak. Eyvallah.
Bundan dolayı büyük sevap bu çocuklardır. Bunu kaçırmayalım. Hamdolsun iki buçuk milyon çok güzel. İnşallah iyi yetiştirilmiştir. İnşallah güzel ilgilendirilmiştir.
İnşallah.
İnşallah kalplerine noktalar bırakılmıştır. Bırakılırsa çocukluk çok önemlidir. Çocukluk her şeydir.
Hı hı.
Onu eğer siz o kalplerine küçük bir nokta bırakırsanız, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinde buyrulur. Küçük beyaz bir nokta kalırsa o genişler genişler ve diyor bir sedefe dönüşür. Ama görevinizi yapmazsanız küçük bir siyah nokta düşerse o gittikçe şüpheler, günahlar, kötülükler çocuğun kafasında kötü yaparsanız, kötülük yaparsanız mesela çocuğu döverseniz, çocuğa küfrederseniz mesela, çocuğa hakaret ederseniz mesela küçük bir siyah leke kalır.
Evet.
O zamanla büyür ve çocuğun kalbi ta- taş kesilir. Bakın sedefe çevirmekte, taşa, zifiri kapkara bir taşa çevirmek de sizin elinizdedir.
Eyvallah.
Çalışalım. Ee, bu Allah'ın yine diyorum, biraz uzattım ama Allah'ın ikramını değerlendirin.
Estağfurullah.
Vallahi çok büyük vebali olur.
Eyvallah hocam. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Devam edelim efendim, diğer paylaşıma bakalım. Diğer paylaşımda hilafet kaldırılmış, medreseler kapatılmıştı. Çürümüş ne varsa alaşağı edilmişti. Şimdi yine eğitimi dinleştirdiler, dinselleştirdiler. Dağa taşa imam hatip yaptılar. Laiklik acımasızdır, militandır. Yıktık yine yıkarız. iki bin yirmi üç seçimleri önümüzde şeklinde bir paylaşım yapmış.
Evet. İşte biraz önce söyledim ya, bakın ey İmam Efendi. Aha.
Evet.
Biraz önce sert bulabilirsin söylediğim sözü. A bak cevabını sana yazıyor. İşte bunlar var. Bunun için bu kadar kızıyorum. İlgilenin diyorum bu çocuklarla. İşte bu dinozorlar var. Bu dinsizler var.
Evet.
Bu dinsizler hala tepemizde, kılıçları hala ellerinde. Hala kılıçlarındaki kan yani şu an kurumuş. Ama her an tekrar kan damlayabilir o kılıçlardan. Bu adamlar insan eti yiyerek beslenen mahluklardır. Bunlar ceset yerler. Bunlar için Atıf hocaları, Şeyh Saidleri asmak zevktir. Söylüyor zaten. Acımasızdır, militandır diyor. Yıktık diyor, yıkarız diyor. Bunların tarihi budur.
Evet.
Şimdi sen de ben tarihçiyim diyorum. Onun için sana bu kadar bağırıyorum. Çalış diyorum, çalış. Bunlar böyle. Bunların bu son nesildir. Bitti artık, yuvasını dağıtacağız. Dağıtmasak şimdi örümcekler çabuk ürerler. Saldırırlar.
Evet.
Akrep öyledir, yılan öyledir, çiyan öyledir. İşte İmam Efendi diyorum, çocuklarımızı akreplerle, çiyanlarla, yılanlarla tekrar imtihan olmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Onun için diyorum vallahi ben hakkımı helal etmem. Vallahi beddua ederim. Eğer sen o çocuklarla ilgilenmezsen Rabbim senin kıldığın sabah namazını kabul etmesin. Senin önceliğin insandır. Evet, tabii ki namazını kılacaksın, ibadetini yapacaksın.
Hı hı.
Ama o çocuklarla ilgilen. Bak bu yobazlar var.
Evet.
Hala böyle bile, biliyorlar ya, bıçaklarını biliyorlar.
Kesinlikle. Ki
Düşünün bu insanlar iktidardadır. Sen o çocukları bırak, o ezanı okuyamayacaksın. Yaptılar zaten. Söylüyor, o söylüyor. Yaptılar.
bu ne ilk ne son hocam. Hep bu tarz açıklamalar yapıyorlar son dönemlerde fark ettiyseniz.
Yani ben fark etmeme gerek yok. Ben bu ruhu tanıyorum.
E yani biliyorsunuz.
Ben bu Yezidizmdir bu.
Hı hı.
Bu Yezidliktir. Bu Yezidlik dönemi hiçbir zaman bitmez. Tarih şuuru çok önemlidir. Siz tarih şuuruna sahip değilseniz yaşarsınız aynı şeyleri. Tekrar tekrar yaşarsınız. Elhamdülillah biz tarihçiyiz. Bundan dolayı bu, bu zihniyeti, bu kafa yapısını biliyoruz.
Evet.
Ama diyorum ki biz de yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Artık son bir iki tane yumurta kalmış o haşerelerden.
Eyvallah.
Fakat haşerenin özelliğidir. O son iki yumurta da ölmese çabuk çoğalırlar.
Peki.
Devam edelim efendim. Diğer paylaşıma bakalım. Diğer paylaşımda şapka inkılabından sonra Ankara Valisi Yahya Galip İsmet İnönü'ye diyor ki, bari şapkanın orta yerine bir ay yıldız koyalım da diğer milletlerden bir farkımız olsun. İnönü şöyle çıkışmış. Canım biz bunları inkılapları bir farkımız olmasın diye yapıyoruz. Sen ne teklif ediyorsun şeklinde.
Evet, ya bize ne ay yıldızdan falan.
Evet.
Aslında ona getiriyor. Diğer milletlerden farkımız olmasın. Yani bilmeyen de diyecek ki o zaman bütün dünya şapka giyiyordu. Diğer milletler yok, Batılılar de. Bunun adı bu, Batılılar. Bir, ikincisi de ya milletler farklıdır. Yani milletler farklı olmalıdır. Güzellik böyledir.
Farklı, farklılık olur.
Yani hepimiz maydanoz mu yiyeceğiz hep? Günde üç öğün maydanoz mu yiyelim? Farklı farklı şeyler yiyoruz değil mi?
Hı hı.
Niye hepimiz tek çeşit yemiyoruz?
Kesinlikle.
Madem her konuda hepimiz tek çeşit olmalıyız. Bu güzel bir şeydir. Hepimiz aynı giymeliyiz. E o zaman hepimiz aynı yiyelim.
Evet.
Bakın buna gelince hiçbirimiz kabul etmeyiz. Niye? Çünkü müthiş bir şey var. Nimetler ee, ne diyelim? Büyük bir sofra düşünün. Bu sofrayı kısıtlıyorum. Diyorum ki işte al bal ye, bal. En güzeli bal diyelim.
Hı hı.
Ama siz diyorsunuz ki her zaman bal olmaz. Ama niye her gün şapka olsun? Niye her gün aynı kıyafet olsun? Zenginliktir. Zenginlikten fayda. İnsan zenginlik varken fakirliği tercih etmez.
Tabii ki.
Nimette zenginliği de kabul eder, giyimde zenginliği de kabul eder, efendim kültürde. Yani siz şimdi on dil bilmek istemez miydiniz? Bir çip olsa deseler ki kulağınıza böyle batıracağız bir iğne, siz yirmi dil bileceksiniz. Siz dersiniz ki delik deşik et. Doğru mu?
Kesinlikle.
İnsan bilmek ister, yap, çeşitliliği sever, zenginliği sever.
Hı hı.
Burada bize şapka inkılabıyla bize fakirlik dayatıldı. Bize dayatılan şey elbise, kılık kıyafet devrimi, şapka tek değil.
Hı hı.
O kılık kıyafet devrimi dedikleri şey işte, her neyse. Onunla bizim sofra, bizi fakirliğe zorladılar. Ve, ve bu fakirliği bir de zenginlik diye sundular. Oysa asıl olan nedir? Kardeşim sen şapka giyiyorsan giy. Öbürü fes giyer, öbürü şapka takar, öbürü sarık takar. Kim ne giyiyorsa kendi bilir, kendisi karar vermelidir. Bugün çocuklarımıza bile biz, yani o çocuk beş yaşını geçmişse gidiyorsunuz diyorsunuz oğlum şu ayakkabı ben onu beğenmedim diyor.
Tabii ki.
Bakın beş yaşındaki çocuk bile onu beğenmedim diyebiliyor. Ama biz yetmiş yaşındaki altmış yaşındaki adama diyoruz ki kafana şunu koyman gerektiğine biz karar verdik. Ne adınaydı? Batılılaşma adınaydı. Biraz önceki tweette alakalıdır. İşte laiklik adınaydı. Sallandırırız diyor. Şapkayı takmasan seni sallandırırız. Sallandırdılar da zaten.
Eyvallah.
Yaşamayalım bir daha.
İnşallah diyelim ve devam edelim.